Evet arkadaşlar, Duran Bisiklet'ten hepinize merhaba. Şimdi bir konuda sizi bilgilendirmek istiyorum. Yani bu video sizin için, gereksiz para harcamamanız için ee, ve e, malzemenizi de, bisikletinizin malzemesini de e, mahvetmemeniz için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, müşterimiz iç lastiğe sıvı sıkmış. Yani şu işte e, patlak önleyici süt, e, süt tabir ettiğimiz sıvıdan sıkmış. Şimdi o da e, tabi e, yani işe yaramamış yani. Yani zaten işe yaramıyor. E, zaten bu videonun amacı da o. E, sıvı delindiği yerden akmış geriye. Yani hala gördüğünüz gibi akışkan halde süt şeklinde, hala süt şeklinde görüyorsunuz akıyor. Yani normalde bu sıvı e, iç lastiği olmayan, yani tubeless lastiklerde kullanılıyor. Onun amacı da bu sıvı zamanla donuyor. İçeride donuyor, yani lastiğin içinde donuyor. Lastiğin içinde donduğu için donduktan sonra jöle gibi oluyor. Yani sakız gibi oluyor, jöle gibi oluyor. O da işte dışarıdan gelen e, patlayan, e, patlamasına neden olan e, etkenleri e, korum, etkenlerden korumak için, yani dikendir, işte çividir, camdır, neyse işte, e, raptiyedir e, falan gibi, hani her neyse işte, hani her şeyden korumak için hani o bu sıvı katılaşıyor, içeride katılaşıyor. Zaten amaç o, ama iç lastiğinde o katılaşmıyor. Sıvı halde kalıyor ve gördüğünüz gibi iç lastiği her yere mahvetmiş, her yere bulaşmış, yapış yapış. Şimdi bunu temizlemek zorunda kalacağız. Ve normalde iç lastiğe patlak yapacaktık. Yani yama yapacaktık. Yani daha ekonomik bir şekilde e, işi halledecektik ama ne yapacağız? Bu lastik gördüğünüz gibi e, yani içine sıvı sıkıldığı için mecburen bu lastiği değiştirmek zorunda kalacağız. Yani ekstra bir maliyet çıktı yani. Bilginiz olsun. Normalde bu scooter lastiği ama değişen bir şey yok. Bisikletlerde de aynı. Scooterlarda da aynı. Her şey yani e, şey fark etmiyor. Scooter olmuş, bisiklet olmuş, başka bir şey olmuş. Yani işin özeti bu. O yüzden e, iç lastiğe sıvı sıkılmaz arkadaşlar. Yani paranızı boş harcamayın. Hepinize iyi günler. Duran Bisiklet'ten selamlar.